Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. Evet, Do Kwon'un açıklamalarını aktarmaya devam ediyorum arkadaşlar. Part üç gibi oldu. Şimdi e, Do Kwon arkadaşlar konuşmaya devam ediyor, ediyor, ediyor ama kime konuşuyor ben onu da anlamadım. Şimdi e, konuşmalarında arkadaşlar benim yakaladığım birkaç şey var. Videoda onları da size anlatacağım. E, Do Kwon'un yapmış olduğu açıklamalardan sonra e, Lunc'ta biraz yükselme var. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar, Lunc'ta en ufak bir açıklama yükselişi getiriyor. Ve şu anda Bitcoin'de de yükseliş var. Bitcoin de arkadaşlar şu an on yedi bin dolar kapısına dayandı ve on yedi, on yedi bin dolar direncini kırarsa ileriye doğru gidebilir diye düşünüyorum. Ee, burada arkadaşlar önemli olan şu: Do Kwon'un birkaç iyi şey söylemesi e, Lunc'a e, inanılmaz şekilde artış getirebilir. Ve bu da arkadaşlar dediğim gibi e, LUNC için iyi şeyler olabilir. Şimdi Do Kwon'un konuşmalarına devam ediyoruz. Arkadaşlar e, Do Kwon şunu söylüyor. Bir şeyleri başarabilmek için biraz para ve hibe gerekli. İyi bir şeyler inşa etmek için para lazım diyor konuşmasında. Ve şunu da söylüyor devamında. Gelişmeye başladığında, yani projeniz gelişmeye başladığında aldığınız riskle ne tür bir e, olay çıkacak, ne kadar harika görünecek ortaya çıkar. Risk alacaksınız. Eğer dinlenmek istiyorsanız para kaybedebilirsiniz. Yani bir şeyler kaybetmek zorunda kalabilirsiniz diyor. E, şunu demeye çalışıyor galiba. Durmadan, usanmadan dolandırmaya devam. E, devamında deneme yanılma yöntemiyle insanların ne gibi şeyler sevdiğini bulmak gerekli. Tüm girişimci portföyünü değerlendirerek bunu e, onlara göre daha uyumlu hale getirip daha da büyütüp geliştirerek e, yeni modeller ortaya çıkarmak gerek diyor. Burası çok önemli arkadaşlar. Tekrar okuyorum, bakın iyi dinleyin lütfen. Deneme yanılma yöntemiyle insanların ne gibi şeyler sevdiğini bulmak gerekli. Tüm girişimci portföyünüzü değerlendirerek bunu onlara göre daha uyumlu hale getirip daha da büyütüp geliştirerek yeni modeller ortaya çıkarmak gerek diyor. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Videoyu bir durdurun, kendinize sorun. Burada ne demek istiyor? Arkadaşlar adam profesyonel dolandırıcı. Şöyle düşünün arkadaşlar. Birini kandıracaksınız ve neyi kanıp kanmayacağını biliyorsunuz. İşiniz ne kadar kolay olur değil mi? E, farkında değil ama insanları nasıl kandırdığı konusunda konuşmalarında ipucu veriyor. Ben bunu anladım. Açıkçası e, biz Do Kwon kadar zekiyiz. Onun neler yaptığını, neler yapacağını ve neler yapabileceğini en iyi bilenler bizleriz arkadaşlar. <clears throat> Dinlerken ee, hani Do Kwon'un ne gibi üçkağıtçılıkla buralara geldiğini ben çok iyi anladım. Anlattıklarımı umarım sizler de anlamışsınızdır. Ee, bir de Do Kwon arkadaşlar inovasyon gibi cümleler kurdu. İnanın konuşmasını dinlerken ne kadar profesyonel ve insanları inandırabileceği konusunda bir kez daha emin oldum. Adam profesyonel dolandırıcı dediğim gibi.
Konuşmasında şunları devam ediyor. Diyor ki uçağa bindiğinizde düşeceğini bilerek mi biniyorsunuz? Bakın lafa bakın. Uçağa bindiğinizde düşeceğini bilerek mi biniyorsunuz diyor. Çok profesyonel Boeing Air Max gibi bir uçağa bindiniz. Sanırım burada uçağın sağlamlığından e, bahsetmeye çalıştı. Uçak gitti çarptı. E, bu pilotun suçudur diyor. Ama otomatik pilotu alıp kaza yaptırırsanız kasten yapılmış gibidir dedi. E, burada da şunu anlatmaya çalışıyor. Kazayı bilerek yapmayı, yapmadık demeye çalıştı. E, ama e, ben şuna eminim, LUNC yatırımcısını Luna'yı çekmeye çalışıyor arkadaşlar. Açıklamaların tamamı bu yönde. E, Do Kwon dolandırıcısını arkadaşlar dinlerken inanın ne kadar profesyonel bir üçkağıtçı olduğunu ben e, anladım. Öyle söyleyeyim size. Şimdi hemen araya girerek şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Çok kısa tutacağım, söz veriyorum. E, reklam değil arkadaşlar. Sizin için kazanılmış bir hak. Arkadaşlar bakın. Binance referansımla kaydınız olur. Kimliğinizi doğruladıktan sonra on dolarlık kripto ya da nakit yatırdıktan sonra bu on dolarla da al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolarlık yani iki bin liraya yakın bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. iki bin liraya yakın arkadaşlar. İhtiyacı olan kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım değerlendirin. Ve on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon, sizden araç kesilen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz dostlarım. Bakın referansımdaki çok büyük bu avantajlardan lütfen faydalanın. Çok az zaman kaldı. Kampanya bitti mi bundan faydalanamazsınız. Daha önceden Binance üyeliğiniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olup on dolarlık alt satış işleminizde yine yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim arkadaşlar. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir. on dolar yüz dolarlık bir geri ödeme kuponu alabilirsiniz. iki bin liraya yakın yani değerlendirin derim. Şu ana kadar iki binden fazla kardeşim yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Şimdiden hayırlı olsun. Ee, dediğim gibi ihtiyacı olan dostlarım referansımla kaydınızı oluşturabilir ve yüz dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Arkadaşlar e, Do Kwon'un konuşmasından bazı kesitlerde şu da dikkatimi çekti. E, diyor ki e, insanlara doktor ihtiyacı olduğunu söylerseniz kendilerini hasta hissederler. E, şu anda durum bu gibi e, bir şey söyledi. <laughs> Yani bence inanı yani bir insandan, yani profesyonel bir insandan, profesyonel bir dolandırıcıdan e, bu cümlelerin kurulması tabii ki e, hani şaşırtıcı değil ama inanılmaz güzel bir söz. İnsanlara doktor ihtiyacını olduğunu söylerseniz kendilerini hasta gibi hissederler diyor. Şimdi arkadaşlar hani Adolf Hitler'in hayatını okudunuz mu bilmiyorum ya da izlediniz mi? Netflix'te var, izleyin. Ee, bir tane propaganda bakanı var arkadaşlar, Goebbels diye. Goebbels de şunu söylüyor, diyor ki insanlara bir yalanı ne kadar çok inandırıcı söylerseniz Ne kadar çok bağırırsanız o kadar çok size inanırlar. Bu da bunun gibi bir şey arkadaşlar. Do Kwon da ne kadar çok sesini çıkarırsa e, Lunc'tan Luna'ya o kadar yatırımcı çekeceğini düşünüyor. Ama biz tabii ki bunların önüne geçmek için buradayız. Elimizden geldiğince arkadaşlar sizlere doğruyu anlatmaya çalışıyoruz. E, elimizden geldiğince de arkadaşlar e, şu anda sayfa seslerimi duyuyorsunuzdur. Bir sürü not aldım. Ya bu emeğe saygı için bile arkadaşlar bir beğeni, abone olmayı unutmayın ya. Vallahi elimizden geleni yapıyoruz sizler için. Sizler de bizlerin ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. Arkadaşlar inşallah sonraki videolarda görüşeceğiz Allah izin verirse. Lütfen beğenileri ve abone olmayı unutmayın. Ee, sonraki videolarda inşallah görüşürüz. Hoşçakalın.